Tüm hatlarda aylık on gigabayt internet paketi nasıl kazanabilirsiniz? Bunu sizlere sıfırdan göstereceğim. Kesinlikle garanti ve gerçek bir şekilde bu interneti kazanacaksınız. Ana ekran kısmına geldikten sonra uygulamanın linkini açıklama yorum kısmına verdim. Vereceğim link sayesinde zaten direktmen kayıt olan yeni üyelere, sadece yeni üyelere özeldir. Daha önce kaydınız varsa yeni bir kayıt oluşturursanız dahi sizlere veriyor. Ama eğer sizde bu uygulama varsa bu uygulama üzerinden yapılan etkinliği biliyorsunuz ki videolarda görmüşsünüzdür. Bu uygulama üzerindeki interneti nasıl alabilirsiniz? Bunu sizlere göstereceğim. Şimdi açıklama yorum kısmına bir link verdim. Vereceğim link sayesinde hemen Play Store'a gelip bu uygulamayı indirin. Sizde daha önce varsa uygulamayı tabii ki kaldırmanız lazım. Yeni bir hesap oluşmak için benim verdiğim linkten indirip direktmen hesap açmanız lazım. Verdiğim link açıklama noktasında iOS, Android'ler için fark etmez. iOS'lar App Store'ya, Android'ler Google Play Store'ya gelecek. Hemen uygulamayı indirip aç kısmına basacak. Bastıktan sonra hemen sağ alt kısmına gelecek. Burada cinsiyetini belirleyip burada hemen yaşını on sekiz üzeri kafadan alsın arkadaşlar şöyle. Evet, hemen tamam diyoruz. Türkiye, Türkçe seçtikten sonra arkadaşlar burası önemli. Buraya geldikten sonra daha önce bir kaydınız varsa kesinlikle eski hesabınıza giriş yapmayın. Bakın eski hesabınıza giriş yaparsanız ise maalesef internetten faydalanamazsınız. Yepyeni bir hesap açın. Eğer şöyle bir sorun da mevcut uygulama üzerinden. Eski hesabınız varsa uygulamayı ilk kez uzun süre sonra indiriyorsanız ise eski hesabınıza giriş yapabilir. Eski kullanıcılar için söylüyorum. Eğer eski hesabınıza giriş yaparsa tekrar yapacağınız ilk işlem uygulamayı hemen kaldırıp tekrar verdiğim link üzeri tekrar indirin. Bu sefer sorun tamamıyla ortadan kalkacaktır. Artık eski hesaba giriş falan yapmaz. Dolayısıyla yepyeni bir kayıt oluşturuyorsunuz. Telefon mu, Google mu, Facebook mu, Twitter, Connect, Apple üzeri mi bir yöntemi seçiyorsunuz. Daha önce hiç kullanmadığınız bir yöntemi. Ben telefon üzeri seçerim tabii ki. Çünkü telefon üzeri kayıt olduğunuz takdirde zaten bu numara internet gelmeyecek. Orada e, interneti almak için istediğiniz numarayı yazacaksınız. Bir tanıdığınızın, akrabanızın numarası yazarsınız veya Google üzeri yepyeni bir Google hesabı açarak Google üzeri devam edebilirsiniz. Ben girişimi telefon üzeri yapıp geleceğim. Girişimizi sağladık. Hemen şöyle ben kısmına geçiyoruz. Buradan cüzdan kısmına geçiş yaptıktan sonra bekliyoruz. Bekledikten sonra zaten burada birazdan on gigabayt al butonu gelecek. Oradan hemen internetimizi alabileceğiz hep beraber. Bunu zaten size kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Prime kısmı diyor. Bunu sağa kaydırıyoruz. Elmas çekilişi var. Bunu da sağa kaydırıyoruz şöyle. Bir ay şu anda geçerli internet yüz S M S veriyor veya elli S M S. S M S değişebiliyor bu arada. Şunu hemen şöyle kapatalım arkadaşlar. Bazı istekler gelirse aldırmayın. Her neyse. Şu anda S M S on gigabayt internet veriyor. Yani elli ile yüz S M S arası. Türk Telekom, Bimcell, Vodafone, Avea, Turkcell bu hatlar için geçerlidir. Siz ilk kez kayıt olmanıza rağmen bu buton gelmesi gerekiyor. Bu buton gelmiyorsa arkadaşlar e, yaklaşık kayıt olduktan sonra bir saat sonra gelebilir, iki saat sonra veya en geç on iki saat sonra gelebiliyor. Çünkü on iki saatte bir herkes biliyor zaten. Uygulama bir kendini güncelliyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu buton zaten şu anda ortalama hemen hemen e, ben ücretsiz yaptım. Yaklaşık hemen Telegram üzeri, Instagram üzeri ortalama yüz iki kişiye falan yaptım bu veya yüz üç kişi falan da arkadaşlar. Ortalama herkese indirdikten sonra bazılarına hemen, bazılarına on iki saat içerisinde veriyor. on iki saati bir dakika daha geçme bu buton gelecek. on iki saat içerisinde sıklıkla, yani iki yüz saatte bir gelecek. Buraya bakın bu buton geldi mi gelmedi mi diye. Evet, geldikten sonra değiştirme kısa basarak interneti alabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Link açıklama yorumunda mevcuttur.